Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle şey Byron'la yirmi rütbe yapmak istiyorum. Yapabilir miyim hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Bakalım ilk önce nasıl geçeceğiz? Bunu merak ettim. İşte sürüp yirmi rütbeyi yapmak istiyorum. Biliyorsunuz şampiyonluk mücadelesi geliyor. Ne zaman geleceğini ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani iki gün ya yarın ben de gelebilir mi? Hiç bilgim yok. Kusura bakmayın, hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bilsem size söylerim vallahi. Hiç bilmiyordum. Hadi bakalım. Bir rütbe yapsak. Nasıl Mortis öldü. Ultimi boş kullanmak istemiyorsun da kanka. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi bakalım. Su bende ya. Bende olur. Bak şimdi. Kardeşim Allah'ını seversen. Bir olamamışsın var ya. Ultimi hiç kullanmak istemiyorum. Çok böyle. Hadi bakalım. Buraya gelenler arkadaşlar. Aa, bir tane yedi canım tam var var ya, onu Lu öldü kralı. Oo, nereden buldu adam? Tamam. Hadi kanka öl artık hesabı değil. Abi adamın tam mermini. Hadi artık ya. Kupayı da ulaşmak istiyorum ha. Switch bir anladım da şimdi ulaşmak istemiyorum. Bakalım. Ulan var ya. Colette.
Bak Colette sıkıntı arkadaşlar. Vallahi yemin ederim. Colette'i sevenler yoruma yazsın arkadaşlar. Byron'u mu en çok seviyorsunuz, Colette'i mi yazın yorumlara. Bak var ya sizi döveceğim ha. Bak Penny sen botsun kardeş. Git sen buradan. Bak. Arada Penny çok kasınıyor arkadaş. Ultimi zaten kullanmak istemiyorum. Cam basmak için. Hadi vur hadi. Ya lan Colette'ine mi geldi? Bende Colette bende. Colette bendesin. Lan Colette gel lan. Yemede. Hadi at. Ya yanlış yere attım ya arkadaşlar. Aha beni öldü. Beni öldü. Beni öldü. Beni öldü. Beni öldü. Artık öl arka, öl artık. Tamam. Artık beni bende. Tamam beni aldım. Oh. Sana, sana saldırmak istedim, bana öldü. Tamam. Çok iyi. İyi. on dokuz rütbe yaptık. Çok iyi şu an. Dediğim gibi arkadaş en sevdiğiniz karakter Byron mu? Colette mi? Yorumlara yazın. Bekliyorum. Oo, orada ben bayağı bir can gördüm. Bakın kaç tane can varmış. Evet. Dört tane can var. Hani yeni aksesuarı gelmiş. Oo, Amber sıkıntı, Amber sıkıntı, Amber sıkıntı. Sıkıntı ya. Artık. Alabilir miyim, alabilir miyim? Hadi artık. İyi. Yok. Hadi ya. Arkadaşlar bekle.
Ben seni bir daha arayayım.